Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Köksüzler yine zor günler geçirmeye devam ediyor arkadaşlar. Ateş Kuşları dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Biliyorsunuz aile bağları, dostluk ve arkadaşlar kardeşliği simgeleyen Ateş Kuşları dizisi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Zıpkın ve Sare arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek arkadaşlar. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Zıpkın ve Fare, Sare'nin evleneceği duyulur, duyuruldu. Bakalım gerçekten bu evlilik gerçekleşecek mi? Sizler Zıpkın ve Sare evlensin, Ankara'ya taşınsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Tabii ki de arkadaşlar Zıpkın büyük bir ihtimalle köksüzleri bırakamayacak veya başka bir sorunlar çıkacak ve bu evlilik olmayacağı gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Setten gelen bilgilere bakılırsa arkadaşlar Sare karakterinin de diziden ayrılma ihtimalinin olduğunu belirtmek istiyorum. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.